Karşılaşmanın hakemi Ömer Tolga Güldibi'den ilk düdük geliyor ve karşılaşmaya Ankara Keçiörengücü santrasıyla başladık. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ceza sahasına orta. Übeyt çıktı kalesinden, Dembele'nin dokunuşu kale sahası içi ve gol. Ankara Keçiörengücü 11. dakikada 1-0 öne geçiyor. Görkem Bitin'in golü. Ev sahibi ekip 11. dakikada 1-0 önde. Keçiörengücü oyuncularının sevinci görüntüde. Dembele'den asist. Görkem Bitin'den gol. Jürgen Bardi. Bardi topla geçti rakip yarı alana. Jürgen Bardi geniş hareket alanı. Bardi verdi içeriye. Görkem şut şansı doğar mı? Görkem bıraktı soluna. Traore 2-0. 17. dakika. Aliou Traore. Ankara Keçiörengücü 2, Ümraniyespor 0. Aliou Badara Traore. Fransız oyuncu bu sezonki 4. golünü kaydediyor. Traore. Bardi yanında. Traore hareketli. Traore de Bardi'nin önüne. Bardi çevirdi. Dembele şut şansı. Dembele baktı kaleye. Çekti soluna. Dembele aldı sağına. Dembele dışarıya. Üçüncü gole yaklaştı Ankara Keçiörengücü. Malali Dembele az farkla dışarıya gitti top. Muhammed. Muhammed ceza sahasında şimdi bıraktı Uğur'a. Uğur orta arka direğe doğru bir dokunuş Hasan'dan. Direğe çarpan top oyun alanının dışında. Ümraniyespor etkili geldi. Orta alanda Hasan topla buluştu. Dembele'nin baskısı var. Bu baskı sonuç verdi. Dembele döndü soluna. Şut şansı doğar mı? Ceza sahası dışından bir vuruş ve üçüncü gol. 34. dakikada Jürgen Bardi ceza sahası dışından sağ ayağıyla yokladı kaleyi. Takımı adına günün üçüncü golünü kaydetti Jürgen Bardi. Bardi topuk pasında isabet var. Görkem şut şansı. Görkem Bitin'le 4. 41. dakika. Görkem Bitin kendisinin iki takımının 4. golünü kaydediyor. Ankara Keçiörengücü 4, Ümraniyespor 0. Ceza sahası dışından sol ayağıyla fileleri bulmayı başardı Görkem Bitin. Serkan'dan sol kanada Hasan. Döndü sol kanada. Emrecan. Emrecan orta. Thiago Çukur'un kafa vuruşu. Ve top ağlara gidiyor. 4-1 oldu durum. Thiago Çukur. 44. dakika. Ümraniyespor Thiago Çukur'la buldu golü. İşte golün gelişimi. Emrecan Bulut'un ortası. Thiago Çukur yükseldi, vurdu kafayı yakın direğe. Farkı 3'e indirdi bu golle.
Gürgen Bardi rakibinden kurtardı topu. Sonrasında savunma. Emre ayak koydu. Onur. Onur. Onur verdi pasını. Thiago Çukur'un vuruşu ve top ağlara gidiyor. Savunmaya da çarpan top ağlara gidiyor ikinci yarının henüz başında. 47. dakikada yine Thiago Çukur'la buldu golü Ümraniyespor. Fark 2'ye iniyor Thiago Çukur. 47. dakika durum 4-2. Ve Ömer Tolga Göldibi'den karşılaşmayı bitiren son düdük geliyor. Ankara Keçiörengücü kendi evinde Ümraniyespor'u 4-2 mağlup ediyor.